Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yine ezberimin başına oturdum. Şimdi bebeklerimi uyuttum. Bir 20-25 dakikam var. İnşallah bir aksilik çıkmaz, uyanmazlar. İnşallah kimse de zile basmaz. İkinci cüzüm ikinci güne kaldı arkadaşlar. Yapmam gereken 5 tane sayfa var. 11, 12, 13, 14 ve 15. Yanıma suyumu aldım, görüyorsunuz. Çocukların da biberonunu aldım. Ağzını açtım. Çünkü okuduğum, ezberlediğim sayfaları üflüyorum içine. Bugün kendime de su aldım. Kahve yapmadım. Sizler de böyle yapın arkadaşlar. Yanınızda su, artık kahveni içiyorsanız içine üfleyin şifa niyetine. Not kağıdım var, kalemliğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ben bu sayfayı nasıl yapacağım biliyor musunuz? 2, 4, 5'e böleceğim. Bakın 2, 4, 5. Sizin için yaptım bunu. 2, 4, 5. 5'e böleceğim. İnşallah bu 20 dakikada 5 sayfamı yapabilirim. Yapamadığım sayfayı da artık telefon ekranına çekeceğim. Gün içinde oku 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 oku. En son yatmadan yaparım diye düşünüyorum kalan bir iki sayfayı da. Böyle yani. Başlayacağım işte arkadaşlar. Size bakın. Çiçeklerimi de göstereyim. Bayağıdır göstermemiştim. Bakın hepsi açtılar. Ben çok seviyorum menekşeleri arkadaşlar. Sevdiğim için de oluyor sanırım. Size maşallah çekeyim. Bakın hepsi çiçek açtı. Saksı aldım bunlara. Ama daha toprak alamadığım için dikemedim. Yani bir ev hanımı görüyorsunuz. Halıyı makineye attım. Yani bir yan iş yapıyorum. Yemeği yaptım. Şöyle göstereyim size de. Mercimek çorbası yaptım. Mutfağımı toparladım. Deterjanları da buraya koyuyorum arkadaşlar. Çünkü aşağılara koyarsam çocuklar içer diye korkuyorum. Yani böyle bir ev hanımı ne yapabilir siz de görüyorsunuz. Yani ben de ev hanımıyım. Ben de sizler gibiyim. Öyle vaktim yok aslında ama olmayan vaktimle değerlendiriyorum. Zaten Kur'an okuduğum zaman vaktimin daha bereketliğini geçtiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben yapayım. Çünkü inşallah şu 5 sayfamı yapabilirim. Bir sürü işim de var yapılacak. Gördüğünüz sayfayı 3'e böldüm. Böyle motive oluyorum. Biliyorum sizlerin de işi var. Çoluğunuz çocuğunuz var. Bilmiyorum bekarlar var mı? Evli olup çocuğu olmayanlar var mı bilmiyorum. Durmuyoruz, yapıyoruz arkadaşlar ezberimizi de. İnşallah 20 dakika içinde 5 sayfamı yapabilirim. Ben has gidiyorum arkadaşlar. Has gidiyorum ama tabii ki zorlandığım sayfalarda oluyor. İster istemez. Ben de durumlar böyle. Sizler neler yapıyorsunuz? Sizler de bilgilendirin. Ezbere başlayanlar varmış. Çok sevindim, mutlu oldum. Durumumuz bu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.